5. sınıf Sosyal Bilgiler dersi 1. dönem 2. yazılı sınav soruları. Sınavımızda toplam 10 tane açık uçlu klasik sorularımız vardır. Birinci sorumuza başlayalım. Dünyada meydana gelen savaşlar, doğal afetler, yoksulluk gibi nedenler çocukların hangi haklarını kullanmalarına engel olmaktadır? Evet, öncelikle arkadaşlar çocukların en temel yaşam hakkı vardır. Yaşam haklarını ellerinden alma, savaş, doğal afetler gibi nedenler çocukların yaşam haklarını ellerinden alabilir. Beslenme hakları ve barınma ve en son okula gidemedikleri için eğitim haklarından yeteri kadar faydalanmalarına engel olmaktadır. İkinci sorumuza geçelim. İkinci sorumuzda yazıyı icat ederek ilk yazılı kanunları yani Urukagina kanunlarını hazırlayan uygarlık hangisidir? Bu uygarlık Sümerlere aittir. Yazıyı ilk bulan Sümerlerdir arkadaşlar. Üçüncü soru. Lidyalıların parayı icat etmeleri ve kral yolunu yaptırmaları hangi alanda geliştiklerini gösterir? Evet, burada parayı icat etmeleri, parayı kullandıkları için arkadaşlar parayı biz ticarette kullanırız. Ticaretin geliştiğini gösterir. Aynı şekilde kral yolu ve paranın kullanılması diğer anlamda da ekonomi anlamında ekonomilerin geliştiğini bize gösterir arkadaşlar. Parayı zaten de Lidyalılar ilk kullanan toplumdu. Dördüncü soruya geçelim. Dördüncü soruda geçmiş uygarlıklardan kalan kalıntı ve mimari eserlere tarihi eser denir. Tarihi eserlere 3 örnek verelim. Bunlardan birincisi Sümela Manastırı yazabiliriz. İkinci olarak İstanbul'da bulunan Galata Kulesi, Nemrut Harabeleri, değiştiriyorum. Evet, Nemrut Harabeleri, Malabadi Köprüsü, örneğin Urfa'daki Göbekli Tepe ya da Kütahya'da bulunan Aizanoi Antik Kenti yazılabilir. Burada 3 tane diyor ama ben biraz daha fazla yazdım ki sizler de etrafınızda yakın çevrenizde bulunan tarihi eserler varsa bu cevaplara değiştirebilirsiniz. Farklı tarihi eserlerde yazabilirsiniz arkadaşlar. 5. sorumuza geçelim. 5. soruda kültürümüzü oluşturan unsurlardan biri de halk oyunlarıdır. Halk oyunlarımıza 3 örnek verelim.
Halk oyunlarımızdan birincisi ne olsun arkadaşlar? Zeybek olsun. İkinci oyunumuz Karadeniz'in oyunu olan horon olsun. Üçüncü oyunumuz da halay olsun arkadaşlar. Bunun dışında misket oyunumuz var bizim. Karşılama var. Bar, atabarımız var. Horamız var. Çeşitli oyunlarımız var. Yine burada 3'ten fazla yazdım. Siz 3 tanesini sınavda yazarsanız öğretmeniniz kabul edecektir. 6. soru, bir toplumun nesilden nesile aktarılan alışkanlıklarına, davranışlarına ve yaşam tarzlarına gelenek ve görenek adı verilir. Bize gelenek ve göreneklerimize örnekler soruyor arkadaşlar. Örneğin yeni yeni doğan bebeğe bebek görmeye gidilir. Bunu kısaca ifade ettim. Bebek görmeye giderken bebeğe çeşitli hediyeler alınabilir. Diğer geleneğimiz arkadaşlar asker uğurlama. Asker uğurlamada da bölgelere göre değişen çeşitli uygulama törenleri vardır. Askerin eline kına yakmak gibi. Diğer geleneğimiz arkadaşlar kız isteme. Daha sonra hasta olan bir yakınımıza hasta ziyareti yapma, geçmiş olsun dileklerimizi, iyi dileklerimizi o kişiye bildirme. Büyüklerimizin elini öpme. Çevremizdeki cenaze törenlerine katılarak başsağlığı dileme. Nişan ve düğün gibi törenlere katılma, düğüne katılma diyebiliriz. Ayrıca burada nişan ve düğünlerde de birçok bizim gelenek ve göreneklerimiz yaşatılmaya devam etmektedir. 7. soru. Akarsuların yataklarının aşındırarak oluşturduğu V biçimindeki yeryüzü şekilleridir. Açıklaması verilen yeryüzü şekli nedir arkadaşlar? Bu vadi olarak isimlendirilir. Cevabımızı yazdık. 8. soru. Bir yerde görülen hava olaylarına kısa süreli meydana gelen değişikliklerdir. Yağmur yağması, fırtına çıkması ve benzeri. Yukarıda açıklaması verilen kavramı bize soruyor arkadaşlar. Bu hava durumudur. Hemen yazıyorum. Yukarıdaki kavram hava durumunu ifade eder. Havanın yağmurlu, bulutlu, karlı, sıcak, soğuk, sisli vesaire hava durumunu bildirir. 9. soruya geçelim. Ülkemizde görülen iklimler hangileridir? Ülkemizde arkadaşlar 3 çeşit iklim vardır. Bunlardan birincisi Akdeniz iklimi. Akdeniz iklimi genellikle Akdeniz bölgesi kıyılarında, Ege bölgesi kıyılarında görülen bir iklim türüdür. İkincisi Karadeniz iklimi. Karadeniz yine Karadeniz bölgesinde görülen bir iklim türüdür. Son iklim türümüz de arkadaşlar karasal iklim. Bu daha çok deniz kenarlarından ziyade iç kesimlerde, doğu bölgesinde görülen iklim türümüzdür. Akdeniz iklimi, Karadeniz iklimi ve karasal iklimi olarak 3 çeşit iklim Türkiye'de görülmektedir. 10. soru, nüfusun ve yerleşmenin çok olduğu yerlerin özellikleri nelerdir? Nüfus ve yerleşmenin çok olduğu yerler arkadaşlar özellikle iklimin ılıman ve uygun olduğu yerlerde nüfus daha yoğundur. Daha soğuk yerlerde insanlar daha sıcak yerlerde yaşamayı tercih ettikleri için olabilir. Yer şekilleri ise daha sade ve düzdür arkadaşlar. Dağlık bölgelerde nüfus daha azdır. Su kaynaklarımız boldur. Su kaynakları boldur. Tarım, sanayi, ulaşım ve ticaret bu bölgelerde gelişmiştir. Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.